Ve Pastacılar Odası Başkanımız Ali Kral. Hoş geldin başkanım. Şimdi burada yazılmayanlar var. O zamanları ben herhalde ayrı ayrı okuyacağım. Atlama olmuş. Şimdi Süleymanpaşa Belediye Başkan Yardımcılarımız burada. Şenol Karaküçük, Gökhan Saygı, onlara da hoş geldin diyorum. Yine aramızda bulunan Süleymanpaşa Belediye Meclis Üyemiz Hikmet Mutlu ve sanayiden sevgili abimiz Metin Çalışkan, ona da hoş geldin diyelim. İnşaat Sanatkarları Odası Başkanı Hikmet İşçi, hoş geldin başkanım. Tekirdağ Madeni Eşya ve Ağaçlı Sanatkar Oda Başkanımız Münir Kılıç, hoş geldiniz. Eski Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanımız ve Yönetim Kurulu olarak Tuncay Özen, hoş geldiniz. Bu arada bugün Mevlüt Kandilimiz, tüm esnaf arkadaşlarımızın, salonda bulunan bütün abilerimizin, arkadaşlarının kandilini kutluyorum. Şimdi başkanım sözü size vereceğiz. Buyurun.
Ses. Ses. Çok kıymetli divan, her biri birbirinden kıymetli eski sanayimizin yönetim kurulu üyeleri, esnaf abilerimiz, kardeşlerimiz, her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Genel kurulumuz hayırlı uğurlu olsun diyorum öncelikle. Tabii bir de oda başkanlarımız var. Onlara da teşekkür ediyorum. Bugün kıymetli abilerimizi yalnız bırakmadıkları için onlara da siz adınıza teşekkür etmiş olayım. Ben mali kongrenizin hayırlı olmasını diliyorum öncelikle. Ve hazır gelmişken de bir iki şey de bilgi vereyim. Özellikle seçimlerden önce geldiğimizde anlatmıştım. Bizim artık sanayi sitemiz karşılamıyor, yeterli gelmiyor. Acilen bir tane daha yapmamız gerektiğini farkındayız diye. Onunla ilgili bir kısa bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Hazır burada büyüklerimiz de buradayken. Daha önce belki konuşulmuştur, duyulmuştur ama ilk ağızdan bilginiz olmasında fayda var diye söylüyorum. Biz özellikle eski sanayi sitemizin bulunduğu bölgede biliyorsunuz yaklaşık 200 tane iş yerimiz var. Küçük iş yerimiz var, 78 metrekarelik. Bir de yeni sanayide artık dükkan bulamayan, kiracılık yapan esnaflarımız var. Bu konuyu meclis başkanımıza arz ettiğimizde dedik acilen kampanyada da söz vermiştik. Bu işi çözmemiz lazım.
Sağ olsun Murat Kurum Bakanımız Tekirdağ geldiğinde kendisinden sözü aldık. Çok şükür Süleymanpaşa artık küçük bir sanayi sitesine daha kavuşuyor. 497 tane iş yerimiz oluyor. Nerede yapılacak? Yaklaşık 150 dekar arazi üzerinde hemen kurban kesim yerinin olduğu Karadeniz Mahallesi'ndeki kurban kesim yerini, Dumansız Sanayi'nin altı kurban kesim yerinin bulunduğu bölgede. Bütün planlamalar, projeler bitti. Statikler şu anda devam ediyor. Allah nasip ederse önümüzdeki yılın ilk 6 ay içerisinde de kazmayı vurmuş olmayı planlıyoruz. 2 yıl içerisinde de bitirmek istiyoruz. Dediğim gibi 497 tane iş yeri olacak. En küçüğü 130 metrekare, en büyüğü 303 metrekare olan iş yerleri bunlar. Arkadaşlar resimlerini de verebilirlerse öncelikle onu da bir anlatmış olayım. Buradan şöyle gidelim. Bahsettiğimiz alan burası. Kurban kesim yerimizi biliyorsunuz değil mi? Kurban satışı yapılan bir bölgemiz var Karadeniz Mahallesi'nde. Yeri tarif etmem gerekirse hemen Hayrabolu yoluna girdiğinizde yaklaşık 100 metre ileriden sağdan içeri girdiğinizde Karadeniz'in şenliklerin yapıldığı bir bölge var. Onun hemen önündeki alan burası. Şuradan da görebilirsiniz. Alan burası. Bu alan içerisinde dediğim gibi şu gördüğünüz sanayi sitesinin projesi 497 tane iş yeri var. Büyüklü küçüklü 9 tip iş yeri var içerisinde. Öncelik söylediğim gibi eski sanayideki dükkan sahipleri, ondan sonra da geri kalan 300 tane dükkanda, yaklaşık 300 tane dükkanda ihtiyaç sahibi olan hemşehrilerimize devlet ve Süleymanpaşa Belediyesi'nin eliyle, özel sektör yapmıyor, üstüne basarak söylüyorum. Bu Süleymanpaşa Belediyesi'nin ve TOKİ'nin, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın projesidir. Dışarıdan herhangi bir sivil kurum yok bunu yapan Süleymanpaşa Belediyesi'ndir. Tabii bu konuyla ilgili biz çalışmaları yürütürken Maden Eşya Başkanımız sağ olsun Münir abiyle birlikte planlamalarını yaptık. İhtiyaçlara göre planladık. En çok nereden ne kadar talep geliyor? Mesela bazı iş yerlerimiz işte 150 metrekare yeter diyor, bazıları yetmez diyor, bazıları yüksekliği 5 olsun diyor. Buna göre planlandı. 9 çeşit iş yeri var bu projenin içerisinde. Camisinden ortak alanlarına kadar hepsi planlandı. Şimdi resimleri de göstereceğim. 9 çeşit dediğim şurada toplamlar burada. Çok fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum detaylarla. Projesi bitti. Yaklaşık 25 gün önce proje başkanlığıyla bir toplantı yaptık. Orada birkaç tane özellikle tuvaletlerle ilgili bir sorun vardı. Yani biraz daha kuytu bir yere alınması ile ilgili onun düzeltmesini yaptılar. Hamdolsun o da bitti. Proje bu. Devam edeceğim. Görselleri göreceksiniz. Bunlar.
Ortak alanları. Burası yönetim binası. Şöyle bir güzel tarafı var. Bizim yeni sanayi gibi kendiliğinden kotu var. Dolayısıyla altlı üstü dükkanlar, yani alttan bir giriş, üstten girdiğinizde öteki dükkanın üstüne bir dükkan daha yapabildiğiniz bir alanımız var. Kottan kaynaklı. Güzel bir proje oldu. İnşallah hem satın alımlarda da kolaylık olacak. Dediğim gibi devlet eliyle olduğu için, belediye eliyle olduğu için ticari amaç gütmeyen bir proje olmuş olacak. Özellikle kiracılar için veya iş yerinde artık küçük gelip de büyütmek isteyen, tabii burası çok büyük bir sanayi sitesi gözüyle bakmayın. 500 metrekarelik, 1000 metrekarelik dükkanlar yok. Küçük sanayiye göre değerlendirin lütfen. Böyle bir proje. Hızlı hızlı geçiyorum kongrenin genel konusundan çıkmaması için. Görsellerini koydum birkaç tane. Böyle bir alanda böyle bir proje geliyor. Allah nasip ederse de 2 sene içerisinde bitirip siz değerli büyüklerimize bu konuyla ilgili esnaf kardeşlerimizin hizmetine sunmuş olmak istiyoruz. Allah nasip ederse. Ayrıca bir konu daha var. Bizim yeni sanayimizi ilgilendirir. Onu da anlatayım. Başkanım hakkını helal et. Önemli bir konu çünkü. Biliyorsunuz bizim belki gündem maddelerinde de vardır. Yeni sanayi sitemizin idari binası çok kötü. Eski yani, çok eski. Sıkıntı artık. Başımızı ağrıtabilecek boyuta geldi. Dolayısıyla yine kooperatif başkanlarımızın bu konuyla ilgili talebi doğrultusunda, çocuklar açamıyorum, bir şey çıktı, bir bakın bir zahmet. Kapatalım orayı. Açabildiniz mi? Evet, şuradan göstereyim. Bizim şu anda yeni caminin bulunduğu alan burası. Burada bir plan ile ilgili sorunlar vardı. Yani şu gördüğünüz bir arsa, yolun üzerinde burada bir arsa, şurada bir tane daha vardı. Görüntü ters olduğu için göremiyorum. Şu alan içerisinde karman çorman bir yapı vardı. Biz bu plan değişikliğini bitirdik. Şu anda tapu kadastrada. Başkanlarım geldiğinde de arz ettim. Bizim şu alanda artık güzel bir yeni bir bina yapabilecek bir arsamız oluyor. Kooperatif olarak söylüyorum bunu. Allah nasip ederse de o binayı eğer ki o metruk yapıdan biz yıkabilirsek yenisini yapabileceğimiz bir alanımız da çıkmış olacak. Hem de burası da caminin etrafı da güzelce toparlanmış olacak. Dediğim gibi plan değişikliklerini bitirdik. Önümüzdeki günlerde eğer ki başkanlık makamı yetkiyi alırsa burada yeni bir bina yapabileceğimiz güzel bir arsanız çıkmış oluyor. Hamdolsun onu da halletmiş olduk. Bir konu daha bilgi vereyim. Kıymetli büyüklerim, burası bizim yeni sanayi sitemiz. Burada şöyle bir sorun yaşıyoruz. Biz önümüzdeki ayki Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bu konuyla ilgili önerge de vereceğiz. Yeni sanayi sitesinin şu mavi gördüğünüz ki burası yeni sanayinin 100. yıl Uğur Mumcu'ya doğru olan şu hattına kadar biz Süleymanpaşa Belediyesi'nin bir sorumluluğu yok. Sıkıntı yaşıyoruz. İlçe belediyesi olarak buranın temizliğine, yol tamir bakım onarımına ve diğer iş ve işlemlerine karışamıyoruz.
Zamanında neden olduğunu bilmiyorum ama burası büyükşehire bırakılmış. Dolayısıyla da büyükşehirin 11 tane ilçesi var. Kendi işi zaten başından aşkın. Biz buranın bakım, onarım, temizlik işlemlerinin bize devredilmesiyle ilgili önümüzdeki ay Büyükşehir Belediye Meclisi'ne önerge de sunacağız. Eğer kabul görürse artık yeni sanayinin bütün incik boncuk aklınıza ne geliyorsa artık Süleymanpaşa Belediyesi'nin yetkisine devredilecek. Dolayısıyla buraya rahat rahat personel de verebileceğiz. Yolların bozuk olduğunda tamirlerini de yapabileceğiz. Böyle de bir durum var. Bu ay meclise de sunacağız. O yüzden kooperatif başkanımdan da destek istiyorum. Yani Büyükşehir Belediye Meclisi'nde geçebilmesiyle ilgili. Geçerse buranın temizliğini de ve diğer işlemlerini de belediye olarak üstlenmiş olabileceğiz. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Sorunuz varsa da cevaplayabilirim. Yoksa da kongrenizin hayırlı olsun diyeceğim ve sözü sonlandıracağım. Var mı soru sormak isteyen?
Sayın Başkanım, arsamızın metrekareyle ilgili bir bilgi yaklaşık.
Buyur başkanım, söyle. Şenol, kaç metrekare çıktı şu anda yeni arsamız? Tapuya giden kooperatife devredeceğimiz arsa kaç metrekare?
Sizin yolda kalan iki tane parseliniz artı oradaki sizin bu yolda kalan iki parselinizin metrekaresi artı oradaki sosyal tesisinizin metrekaresini vereceğiz.
Yani 900 metrekare falan mıydı orası?
İşte onu kendileri daha iyi biliyor.
Yani şimdi hesap olarak bir şey söyleyemem.
Başkanım şöyle diyelim.
Bir daha gidelim bakalım hemen. Şurası.
363 metrekare falan ortam. Sayın arkadaşlar, bizim buradaki arsamızın 363 metrekare bir alanda olduğunu biliyoruz. Sayın Başkanımızla görüşmelerimiz sonucunda kendisi arsamızı 900 metrekareye çıkarıp yaklaşık 850-920 metrekareye çıkarıp bize orada bir yer kazandırmıştır. Sizlerin huzurlarında ortaklarımız adına kendisine teşekkür eder, sevgiler, saygılar sunuyorum.
Bir kere şunun üstüne basarak söylemek istiyorum. Özellikle yeni sanayideki bütün esnaf kardeşlerim, abilerim, büyüklerim bize gerçekten sahip çıktılar. Biz size olan borcumuzu manen ödeyemeyiz. Ama çalışarak bunun karşılığını vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Ben sizden razıyım, Allah da razı olsun. İnşallah Allah da bizi size karşı mahcup eylemez diyor. Her birinize hayırlı günler diliyorum. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun.